Sırt üstü bir yatış buluyoruz yine bugün. Ayaklarımızı tabletop'a kaldırıyoruz. Şimdi normalde zaten ısınmak için yaptığımız ufak kalça ve bacak egzersizleriyle başlıyoruz burada. Ve omurganın nötrünü tutarak ayakları önce değiştirerek yere bastık, değiştirdik. Sonra çift ayak gidiyor geliyor ve kollar da başın üzerine doğru gidiyor ki iyice yük merkezden uzaklaşsın, kol ve bacaklarımızın yükü ve merkezde bir güç oluşturalım diye, ısınma oluşturalım diye. Şimdi kollarla baş da kalkıyor, buna eşlik ediyor. Tekrarları fazla yapmak istedikleriniz varsa yapabilirsiniz. Yüksekte kalın, ayakları aşağı ve yukarı hareket ettirdikten sonra köprüye doğru geçeceğiz. Ayaklara bastık. Kalça yukarı gitti. Sonra kolları yukarı kaldırdım. Yerden iyice ittim kendimi. Ayağımın bir tanesi düz yukarı kalkıyor ve iniyor. Kalçam yüksekte durabildiği kadar duruyor ve dışarı açılmıyor mümkün oldukça dizim. Kollarım da yerden destek almıyor. Ayak değiştirdim. Yukarı ve aşağı ayak hareket ediyor. Yukarı ve aşağıya nefes alıp verirken, verirken çekebilirsiniz, alırken aşağı indirebilirsiniz. Ayağı yere bastık. Omurları tek tek yuvarladık. Yuvarlanarak oturur pozisyona geldik. Yuvarlanamıyorsanız yerden destek alarak direkt kalkıp oturabilirsiniz. Yine ellerimi arkadan veya vücudun yanından veya elleri karşıya doğru uzatarak kalabilirim. Ayaklarımı tek tek açtım. Şimdi yine geriye yatıp bacağı düzleştirip büküp tekrar yere bastım. Çektim, bacağı düzleştirdim, büktüm ve tekrar yere bastım. Biraz yatıyorum ayakları çektiğimde. Kendimi açımı daha mümkün yapılabilir bir hale getiriyorum. Sonra bacakları düzleştirip tekrar yerine koyuyorum. Bir kez daha. Bacak düz, omurga dik. Olabildiğince kalıyorum. Bacakları üst bacak kaslarını da kullanarak orada dik kalıyorum ve öne doğru uzanarak esniyorum. Omurları yuvarlayarak geriye doğru yattım. Nefes aldım ve tüm omurga yavaş yavaş başımdan itibaren tek tek kalkıp öne doğru esniyor. Yine dikleşiyorum. Yuvarlanarak geriye doğru gidiyorum. Tek tek yatıyorum. Kollar başın üzerine doğru geliyor. Oradan gelip nefes verirken yükseliyorum ve öne doğru esniyorum. Uzayabildiğim kadar uzuyorum. Şimdi ayakları bükülü bir şekilde kendime doğru çektim. Kalçayı yükseltebildiğim kadar yükselttim ve kalçamı iki elin arasına doğru yöneltiyorum. Kalçayı koymamaya çalışıyorum bu noktada.
Sonra ters kol ters bacak olacak şekilde ayağımızı düzleştirerek yukarıda çaprazla buluşturuyoruz. Çapraz elimizle bacağı düz kaldırırken kalçayı geriye doğru götürüp esnetip geri getiriyoruz. Bir daha. Ters kol ters bacak. Sonra geriye doğru gel ve öne doğru uza. Bir kez daha. Yüksel, kalçayı geriye doğru getir, bacak. Mümkün oldukça ayaklar sizi taşıyor ve kalçayı yere koymadan kollarla da geriye doğru itiyoruz kendimizi. Ters kol, ters bacak. Geriye git ve öne doğru yüksel. Kuyruk sokumunu yükseltebildiğin kadar yükselttin. Şimdi dört ayak pozisyonuna döndün. Hiç tutunmadan dönebiliyorsan dene. Şimdi burada ayakları hem yukarı kaldırıyorum marş yapar gibi. Omuzlarıma da dokunuyorum ters elimle. Ters kol ters bacak hareket ettiriyoruz yine. Ve bir yandan da yine koordinasyonu biraz daha karıştırmak için, koordinasyonlu hale getirebilmek için omzumuza dokunuyoruz, ters omzumuza. Çocuk pozuna geçip dinlendik. Biraz önceki harekette mümkün olduğunca bedenimiz sağa sola çok yalpalamadan hareketi yapmaya çalışıyor. Ayak parmak uçlarını mata taktık. Plank pozisyonundan yavaşça side plank pozisyonuna doğru geldik. Kalçayı yere indirdik ve yükselttik. Yere indirdik, yükselttik. Yere indirdik ve yükselttik. Yere indirdik, yükselttik. Kalçanız iniyor ama omuzun içine düşmüyoruz bir yandan da. Kalça yukarı doğru yükselebildiği kadar yükseldi. Ve içeri doğru hafif bir esneme yapıp tekrar plank'e geri döndüm. Diğer yanı yapacağım şimdi. Yine önce kalçam aşağıya ve yukarı hareket ediyor. Aşağıya, yukarı. Burada yine omuzu kulağa yaklaştırmıyorum. Sadece yerden elim mümkün oldukça beni itiyor. Onun içine yavaşça kalçayı aşağı ağırlaştırıyorum. Sonra kalçayı yükseltip içeri doğru girip esniyorum. Ve aşağı bakana dönüyorum. Şimdi çocuk pozuna geçebiliriz. Burada biraz dinleniyoruz. Plank pozisyonundan tekrar yükseleceğiz. Plank'ten şınava, şınavdan kobraya, tekrar aşağı bakana geçiyoruz oradan. Aşağı bakandan düz plank pozisyonuna in. Göğsünü yavaş yere koy. Bunu bu kadar hızlı yapmak zorunda değilsin. Daha yavaş yapabilirsin ve bir 5-10 tekrar civarı yapabilirsiniz. Gücünüz yetiyorsa. Yavaşça göğüs kafesini kaldırdım. Burada dizler ve üst bacak yeri olabildiğince itiyor. Kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Eğer bu kadar yükselemiyorsanız kollar bükülü bir şekilde beliniz ve karnınız yerdeyken yapabilirsiniz. Hafif daha az bükülerek geriye doğru. Çocuk pozundan koltuk altlarıma doğru sağ elimle sola, sol elimle sağa doğru esneyerek kendimi esnettim. Ve dünkü akışta yaptığımız hareketin yine aynısını yapıyoruz. Arkadan aldığım bacağı öne basıp elimi çekiyorum. Hangi ayağı getiriyorsam o elimi çekiyorum. Tekrar aşağı bakana geçiyorum ve elimi çekiyorum, kaldırıyorum. Burada yine bir yük dengesinden bahsetmiştik dün.
Geçen gün, 2 gün öncekinde sanırım. Dönebildiğimiz kadar dönüyoruz. Burada üst bacağı da yere bıraktınız. Ve bir rotasyon yapıyorsunuz. Burada daha keyifli ve güzel bir hale geliyor. Esneme, bacağı bırakıyorsunuz. Dönebildiğiniz kadar döndünüz. Ve sumo squat'ta kalıyorsunuz. Biraz orada dizlerle, dizleri iyice açıp dirseklerle dizleri itmeye çalışıyorsunuz. Daha net görmeniz için döndüm. Bir elimizi çıkartıp avuç içimize bakıyoruz. Sonra diğer elimizi çıkarıp bakıyoruz avuç içimize doğru. Öne doğru esneyip yavaşça gücü parmak uçlarımıza aktarıp dik sırtla kalkıyoruz. Namaste. Yarın görüşmek üzere.